Paran az da olabilir, çok da olabilir. Kullanmayı bilmiyorsan kendini rezil edeceğinden hiç şüphen olmasın. Çünkü en yakın arkadaşından iki kere üst üste ihtiyaç içinde ol, para iste, gör ne oluyor ne değil. İtibarın sıfır olur. İnsanı para kadar rezil etmek şansı olan bir şey yoktur. Ayağını yorganına göre uzat diye bir tabir var ya, imkanlarına göre iktisatlı hareket etmeyi öğreneceksin. O ne demek? Peygamber buyuruyor ki dereden abdest alıyorsan suyu iktisatlı kullan. Niye? Nasıl alışırsan öyle yaparsın. Her abdest aldığın yerde dere hazır olmaz. Ama sen suyu alışkanlığına göre harcarsın. Parada böyle bir müessiriyet var. Demek ki parayı kullanmasını da öğreneceksin. O parayı kullanmayı öğrenmek de uzun bir bahis. Bu kadarla kalalım. He? Peki Allah selamet versin. Güle güle. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Üç vasfı iktisap etmen lazım. Vasıflı bir hayat yaşayabilmek için. Üç temel vasfı haiz olman lazım. Bak hep üçten gidiyorum, dikkat et. Üçe irca ediyorum. Nedir onlar? Birincisi ilim elde edeceksin. Cahil adamın mühim bir iş yapması mümkün değildir. Yöneldiğin işe göre ilim sahibi olman lazım. Dini mi müdafaa edeceksin? O dini bileceksin. O dinin muarızlarının davalarını bileceksin. Gereği kadar başarılı bir şekilde o işi yapabilmek için ilim sahibi. Üç vasıf kazanacaksın. Biri ilim, ikincisi ahlak, üçüncüsü iyimserlik. Bu üç sıfatı kazanman lazım. İnandığın gibi yaşa, aksi halde yaşadığın gibi inanmaya başlarsın. Onun için irade terbiyesi denilen bir işi gerçekleştirmen lazım.
Ben bunu çocukken, gençken hissettim. Hissettim. Bir gün kelam orucu tutuyorum. Kimseye de söylemiyorum. Hoca beni derse kaldırsa bilmiyorum bile demiyorum. Kalkıyorum, hiç konuşmuyorum. Ya anlatsana. Duruyorum, otur. Bir gün hiç konuşmadan bir 24 saat yaşamayı deneyin bakalım ne zordur. Bu irade terbiyesi. Ben bugün konuşmayacağım. Veya hani Hristiyanların orucu gibi et yemeyeceğim derler. Evet hayır dışında bir şey söylemeyeceğim. Bu bile zor. Yarımını al. Mutlak oruç değil, Müslümanların orucu gibi değil. Buna kelam orucu denir. Bir deneyin, bir gün sigara içmedim inadına. Aynı şeyi vatandaşlıktan atıldım, 4,5 sene içmedim. Herkes zannediyor ki bu bırakamaz. Hayır, ben bırakırım. Bedeli var, asabiyet yapıyor. Ama bırakırım. Ben bunu yaptım. Oğlum, orta direkle sen erkek değilsin. Senin erkekliğin yüreğindeki cesaretle ve iradenledir. O cesarette yoklayacaksın kendini, o iradede de Allah ne verdiyse onu geliştirmenin metotları var, onları öğreneceksin. İraden zayıfsa hiçbir iş yapamazsın. Kimi kadınla, kimi parayla, kimi şöhretle, kimi bir zayıf noktasından adamı vururlar. Aziz Allah Celle Celaluhu. Demek ki bu üç vasfın biri ilimdir, o da bir derslik iş. Biri ahlaktır, o tatbikattır, inandığın gibi yaşamadır. Bir de iyimserlik. Hep bazı insanlar yarısı boş bardak der. İyimser olmayan insan ümitli olmaz. Ümitli olmayan adam hamleli olmaz. Her cesur adam ümit vardır. Her korkak yarısı boş bardak der. Her korkak hasistir. Bazı vasıflar beraberdir. Müsbetler de menfiler. Her cesur cömerttir. Ve mükemmel bir adam olmak istiyorsan bu bahis burada bitmeyecek. Olduğu kadar kendini Dört fıtri sıfatta ne durumdasın yokla. Dört meziyete, dört fıtri sıfata muhtaçsın. Sıradan bir adam olmayıp üstün vasıfları haiz bir adam olduğuna ve büyük işler yapmaya memur olmadığını anlaman için. Şu dört sıfatta kendini yokla. Birincisi cömertliktir. Dava adamı gerekirse hayatını verecek. Malını vermeyen adam, veremeyen adam gerektiğinde kelleyi veremez. Şehitler aptal değil. Yanlış bir alışverişle yapmış değiller. Şehitler hep kar ettiler. Hayat verip ahiret aldılar. Birinci sıfat cömertliktir. Allahu Azimüşşan وَجَاهِدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِاَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ buyurarak malını veremeyen adama nefsinden teklifi getirmiyor. Dikkat edin. Bi envalikum ev enfusikum buyurmuyor. Mallarınızla veya nefislerinizle Allah yolunda cihad edin demiyor. Mallarınızla ve nefislerinizle. Ama malı evvel zikrediyor. Malını veremeyene nefis teklifine sıra gelmiyor. Daha ilk imtihanda sen kaybettin. Demek ki cömertlik. Ezan okundu. Mecburu bitiriyorum. İkincisi cesarettir. Korkak adamdan dava adamı olmaz. Korkaktan vasıflı bir adam olmaz. Korkak seviyeli bir iş yapamaz. Meğer ki piyangodan çıkar gibi baht yardım eder. Üçüncüsü zekadır. Aptal adamdan vasıflı bir iş bekleme. O kaş yaparken göz çıkarır. Dördüncüsü çalışkanlıktır. Tembel adam ciddi bir iş başaramaz. Şu dört sıfatla nefsini yokla ve bu dört sıfatta mükemmel olmaya yönel. Bunların da kaideler var.